Arkadaşlar şu anda orta yüz germe yapıyoruz hastamıza. Orta yüz germe özellikle yüzü aşağı doğru, yani yanak bölgesi aşağı doğru olan hastalar için yaptığımız bir uygulama. Bu hastamızın da gerçekten ihtiyacı olduğu için yapılıyor zaten. Bu işlem genellikle çoğu hastada şakak germeyle beraber gerçekleştiriliyor ama bu hastamız istemedi. Yani bunu ısrarla istemediğini belirtti. Şimdi çok şiddetle tavsiye ettim. Bu hastamızın ihtiyacı da vardı gerçekten. Evet arkadaşlar, buyurun lütfen. Sağ tarafı çekelim. Tamam. Evet, şey nerede? Duvar nerede?